Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
İlişkiyi soracaktık. Kerem Bey'le nasıl gidiyor?
Her şey yolunda, her şey çok güzel. Teşekkürler.
Bugün bir
Şu anda Kerem Bey'le mi konuşuyorsunuz?
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> Bak,
<laughs> Hayır, hayır.
Az önce de bir yerden çıktınız.
Menajerime geldim. Şimdi evime gidiyorum. Sabah setim var.
yeni bir projem var acaba yaz için bir reklam projesi.
Yok yok, sabah setim var. Yok, öyle bir sohbet etmeye geldim. Uzun zamandır görmüyordum.
Son zamanlarda da bir haber çıktı.
Tamam, indiriyorum.
Mutfağınızı
Buyurun.
reklam karşılığında yaptırdığınıza dair bir haberler çıktı. Onlar doğru mudur? İlk ağızdan sizden bir bilgi.
Arkadaşlar yani bu tuhaf bir <laughs> soru. Başka bir sorunuz var mı?
Peki adınız devamlı Murat Bey'in
Bu da tuhaf bir soru. Başka bir sorunuz var mı?
var. Merve Boluğur kendini kraliçe ilan etti.
Bu da tuhaf bir soru.
<laughs> Tatil nasıl geçti tatil?
<laughs> Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Lütfen hani başka doğru düzgün bir sohbet edeceksek edelim.
Tabii tatil.
Yoksa ben sabah setim var, gitmek zorundayım.
Tatil nasıl geçti? Kerem Bey'le tatildeydiniz.
Bayağı oldu o tatilin üzerine. Hala işte çalışıyoruz. Çok keyifliydi. Güzeldi. Çok ihtiyacımız vardı o zaman. Şimdi tekrar işe döndük.
Set nasıl gidiyor? Tekrardan başladınız.
Çok keyifli.
Özlediniz mi?
Keşke bu akşam hatta yayın vardı. Keşke izleseydiniz.
Diziden ayrılanlar oldu.
<laughs>
Melisa Döngel yeni bir projeye başladı.
Evet, hayırlı olsun onun için de.
Set ziyareti yapacak mısınız?
Daha set seyahati falan yapamayız zaten korona varken.
Düşünüyor musunuz? Hı hı.
Başka setlere gidemiyoruz. Bizim sete de çok gelinmiyor da.
Hı hı.
Yani umarım hayırlısı olur onun için. Burcu var zaten. Benim en yakın arkadaşım Burcu.
Hı hı.
Onların işi. Umarım çok güzel olur onlar için.
İlişkiyi de sorsak nasıl gidiyor şimdilik?
Çok güzel. Her şey çok güzel.
Sinema filmi düşünüyor musunuz?
Bir evlilik planları düşünüyor musunuz? Öyle bir şeyler konuşuyor mu?
Şu an sadece işimizi yapıyoruz.
Çünkü anne ve baba tanıştı.
Keyifli bir ilişkimiz var. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Sinema filmi var mıydı?
Şu an görüştüğüm bir sinema filmi de yok.
Tamam abi.
Şu an sadece işte işim devam ediyor.
Ablacığım saygılar, hürmetler.
Onunla ilgileniyorum.
Peki.
Şu anda Kerem Bey yok kanka, yoksa çiçek
Teşekkür ederim. İyi
Kerem.
alırdı.
akşamlar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Allah güzelliğini bozmasın.